İyi pilav sevgiyle yapılır. Suyunu çok güzel ayarlamak lazım. Kavurması müthiş olması lazım. İyi kavurursan, suyunu mükemmel verirsen güzel olur. Hem tadı hem lezzeti olur.
Tam ortaya yakmaya şey yapabilirsiniz.
Buradaki eğitimini tamamlamasının ardından
Seni lebriz etsem tümlenen mağribi.
Hoş geldiniz abi. Sağ olun, Allah razı olsun. Tamam abi, sıkıntı. Doymazsan bir daha gel, tamam mı?
Allah kabul etsin abi.
Gözümüz bol olsun.
Ayranımız oradan mı alıyor?
Evet.
Bir daha alsınlar ya.
Yeter, tek kepçe yeter. Bugün bir araba pirinç yolladım. Kıymet.
Vekil geliyormuş.
3 deyince başlayalım. 1, 2, 3 buyurun.
1,
Elini şeye koy, tabağa koy. Sayalım, tabağa koy.
Tabağa koyalım.
Kaç tane vardı? 10 mu?
Ya tesadüfen öyle girdim. Yani çok mutlu oldum, bilmiyorum. Pirinç paket hediye kazandım.
Pirincini takdim ediyoruz, alkışlayalım.
Osmancık kadim bir şehir, benim de doğduğum, çocukluğumun geçtiği çok güzel bir ilçe. İkram edilen pilav ve diğer ikramlıklar inşallah berekete vesile olur. Osmancık'ın tanıtımına katkıda bulunur.